Davutoğlu da Ali Babacan da, madem ki Cumhurbaşkanına bu kadar düşkündünüz, neden altılı masaya katıldınız ya? Ya o altılı masanın aslında bir senaryo olduğunun kanıtı bu videolar. Yani bana öyle geliyor.
Bilmiyorum, resepsiyonda bir araya geldiniz, aranızda bir e, görüşme, konuşma oldu mu ya da sonrasında bir e, diyaloğunuz oldu mu?
Ben ona ben ona adına konuşamam. Bu hem doğru olmaz hem hadsizlik olur. Ama şunu bildiğinden eminim. Bir gün kendisinin, ailesinin, yani insan olarak söylüyorum, devlet işi herhangi bir riskle karşı karşıya, tehlikeyle karşı karşıya kaldığında ona ilk sahip çıkacak dostunun ben olduğunu bilir. Herhangi bir şekilde arayıp da bir <laughs> bugün desteğe ihtiyacım var veya bir tehlike söz konusu olduğunda asla onu yalnız bırakmayacağımı bilir.
Madem ki onu yalnız bırakmayacağını bilir, neden altılı masaya katıldınız la? Bizi mi dolandırdınız? Amacınız neydi? Vatandaşın aklıyla alay mı ediyorsunuz ya? O altılı masayı niye kurdunuz o zaman? Sen gittin, Meral gitti, Ali Babacan gitti. Altılı masanın yarısı zaten şu an Cumhurbaşkanına sadık. O altılı masa olmasaydı Ekrem İmamoğlu ya da Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsaydı şu an süreç daha farklı olabilirdi. Kazanamayacağını bile bile Kemal Kılıçdaroğlu'nu seçip onunla ilerlediniz ve şu anki Cumhurbaşkanının da iktidar olmasını sağladınız. Ya bu süreç sizin dilinizde farklı olabilir ama bizim gördüğümüz bu. Bir de üstüne de ödül olarak milletvekili sahibi oldunuz. Meclise girdiniz. Şaka gibi ya, gerçekten şaka gibi. Kılıçdaroğlu'nun C H P'ye verdiği zarara baksanıza.